yirmi yaşında evlendim. Ondan sonra beş tane çocuk oldu. İki, dört oğlan, bir kız. Ondan sonra askere gittik, geldik. İşte ne bileyim ben. Dünyanın süksünde. Ondan sonra Kayseri'ye geldik askerden gelince. Kayseri'de hastaneye girdik. Hastanede kırk dört ay çalıştık. kırk dört ay. Ondan sonra emekli olduk. İşte ameliyatlara girdik, pansumanlara yaptık, dereceler aldık.
Hicaz'a git.
O zaman yetişen adam yoktu. İşte böyle bir işlerle geçindik. İstanbul'un Pendik'te askerliği yaptık. Şimdi askere gitmeden başlayayım. Şimdi iki tane tayin verdiler de, o zaman tayindi ufak ufak. Otobüse bindik, gittik. Ondan sonra trene bindirdiler. Trenden vapura bindik. Vapurdan Kabagöz'e gittik. Kabagöz'de bir kahveye girdik. Kahveye girmeden ben cesurdum. Tabancalına gezerdim biliyor musun? Ondan sonra Kabagöz'de inci dükkanı varmış. Ya, inci dükkanına kapışıyorlar. Hemen o zaman kasatura vardı. Hemen kasaturayı çektim. Şuradan şu yana geçmeyin. Ona, orada dedim adama kastım dedim. Şu köşeden çıkmayın dedim. O köşeni kapıştılar orayı. Adamı görsem deliriyor, beni sarılıyor. Beni kurtardım diye. Ondan sonra gittik. Kahveye vardık. Kahvede kul varmış, kul. Kulü bezir, bezir diye de gaz, gaz, gaz. Kule karıştırdık. Dört tarafını deldik şeyin, şunun gibi bir şeyi de dört tarafını deldik. Ondan sonra kuya dedim ki gidelim kavağın dalına asarık, ateşlerik, yangından diye bağırın dedim. Açtan ölüyor. Kahvede yangın diye bağırdılar ama bütün köylü döküldü oraya. Ekmek, peynir, zeytin ne varsa üçte birini alın dedim. Onlar da acı tabii. Ondan sonra neyse geldik, şeye, teslim olduk. Ondan sonra şikayete geldiler altı kişi. Bizim dediler evi yardılar, ne ekmek koydular ne bir şey. Albay defolun gidin dedi. Benim askerim dedi böyle bir şey yapmaz dedi. Mecbur gittiler onlar da. Bir daha da gelmediler. Ondan sonra şimdi bölükte Üç, dört tane çavuş kursuna seçtiler. O arada da bir tane e, neydi gelen ya? Sıhhiye kursu geldi. Sıhhiye kursuna beni dedim, beş, yirmi beş kuruş verdim katibe. Albaya götür beni, şu parayı al dedim. Beni sıhhiye kursuna sav dedim. Çavuş kursunu istemiyorum dedim. Ondan sonra açlıktan geberiyor çavuş kursunda. Ondan sonra parayı aldı. Vay kadasını aldım, nerede sakladın ya o diyor. yirmi beş kuruş ya. Ama para o zaman. Ondan sonra gittik. Gebze'de e, bir şey köşede işte neyse orada kurs gördük. Kurs gördük, kurs bitti. Ama kurs görmeden evvel e, biraz yoğurt verdim çavuşa. Ay, ay kadasını aldım dedi, ne yoğurdumuş ya o diyor, yiyor. Beni dedim hastaneye sav dedim. Beni hastaneye sav da dedim. Bir tane şey yapayım dedim. Dereceyi belleyim, inneyi belleyim. Ondan sonra pansumanı neyi belleyim dedim. Otokluğa yakmayı belleyim dedim, biliyor musun? Ondan sonra kurs bitti. Albay yok. Bizden birini vurdular, öldü. Onu nasıl getireceğim? Ona seslenirim dedim. Eğer ölmediyse halat var, kurgan kurgan. O halatı beline bağla, ölmediyse ben görünmüyorum dedim. Şuradan çeker seni getiririm dedim, biliyor musun? Ondan sonra albay da, albay dedi ki ya dedi, bu dedi doktor olmuş dedi, profesör olmuş dedi. Aşk olsun dedi. Sen dedi vurulmadan dedi getirdin onu değil mi dedi. Evet dedi. Ondan sonra neyse o bitti. Şimdi ben evvela beni çığırdılar ya. Ben işte böyle dedim, anlattım onlara. Ondan sonra benden sonra bir kişi girdi. Bir kişi girdi benden sonra. O kişi git çıktı, bir kişi daha girdi. O dedi ki ya senin ismini göremedim ben dedi. İster inan ister inanma dedi. Hemen albaya girdim. Albayım dedim benim ismim yokmuş dedim. Oğlum dedi sen dedi birinciliğine sen birinciliğine kazandın dedi. Sen iyisin aferin dedi. Çık dedi. Çıkmıyorum albayım dedim. Dirayetliydim ben. Çıkmıyorum dedim. Hakkımı ara dedim. Getir bakayım şu defteri dedi şeye.
Neyse, çavuşu neyse. Getirdi defteri, attı. Albay vuruyor yüzbaşıya, yüzbaşı vuruyor albaya. Haşadını çıkarttılar adamın. İsmi para yemiş, beni silmiş. Ondan sonra dedi ki, bak oğlum dedi, birlikte dedi böyle başına bir iş gelirse şu kartımı al. Birlikte ne geldi başına hemen bana telefon aç dedi. Ben hakkını ararım dedi. Ondan sonra böylece bitti iş.